Merhaba. Bugün sizlerle çok efsane bir şey yapacağım. Fatih'in eşini nasıl yapacağım onu göstereceğim. Olmuyor.
Yumuşacık mendiller, bezler en sevdiklerimiz için ucuzlukla açılsın diye A101 açıyoruz.
Neyse bu olsun.
Siz açtıkça, o acıktıkça biz açıyoruz.
Heh, geldim. Şimdi buraya at at, hemen atı öldürmem lazım.
Siz aldıkça biz açıyoruz. Ve sonunda 10.001.
Atı öldüreceğim.
A101'imizi açtık.
Elmas talaşımla.
Hayırlı olsun Türkiye.
Öldürdüm.
Anne ben geldim.
Kimse acımayacağım.
Süt dilimiyle keyif yapalım mı?
Kimseye.
Evet. Okul nasıldı? Ejderhalar diyarına uçtum. Oo, harika.
Hmm.
Biliyor musun? Kinder süt dilimini ejderhalar da çok seviyor.
Fakiri
Çünkü ateş çıkarınca serinlemek istiyor.
öldür.
Üçte ikisi serinleten lezzetiyle sütlü krema ve bal.
Şimdi çölü toyalım. Çölü videosu ne yaptı mı?
Üçte biri yumuşacık kek. Kinder süt dilimi.
Lan ne oluyor ya?
Masum anların atıştırmalığı.
Atı neden öldürdün? Sana ne? Sana mı?
Ben eski kafalıyım, öyle mi?
Hesap mı vereceğim? Ay sen kendi işine bat.
Olur mu hiç öyle şey baba? Daha neler?
Tamam. Anlıyorum, büyümek öyle o kadar da kolay bir şey değil. Ama biz de gençtik yavrum zamanında. Ergenin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Sizin bilmediğiniz bir şey yok mu zaten?
Elmas kılıcım buradaymış.
Ya şu çağlara bir bak.
Tavuk tavuk. Oh, bunlar benim.
Doğduktan hemen sonra dört tane ayağının üzerinde durabiliyorlar.
Hasan benim yeğenim vardı.
Sen üniversite çağına geldin, aklın hala bir karış havada.
Hepsini o almıştı. Onu tutamıştım ama tutamadım.
Anne babam bana eşek mi diyor? Baban onu kastetmedi biliyorsun. Aa, onu diyor.
Bu sabah lavabonun tam böyle kenarında çiğnenmiş sakız buldu anneciğim.
Ya dursana. Bu ne lan?
Ya baba ben sakız çiğnemeyi sevmiyorum ki, bunu biliyorsun.
Heh, pardon, bu ne zamandır böyle?
Bir konuda anlaşalım. Bir damlanın bile boşa akmasına izin veremeyiz. Yarınlarımız için kapatalım şu muslukları.
Ha, burada da toyum var.
Finish. Bir pilavın başına gelebilecek en güzel şey.
Kuzucuk.
Duru bulgur başbaşı.
Şimdi videodan da abone olmayı unutmayın.
Duru Bulgur.
Bye bye.